Çağlayan hocamıza dönelim. Hocam siz aynı zamanda bir kaptansınız. Dolayısıyla biliyorsunuz neyle karşılaşabileceklerini, nasıl olduğunu. En çok belki de merak edilen şey bu hadise nasıl yaşanmış olabilir? Ne oluyor o anda?
Evet.
Nasıl basabiliyorlar? Ee, ve na- nasıl bir e, nasıl belirliyorlar mesela bir gemiyi hedefe alıyorlar?
Evet.
Biraz böyle bir anlatabilir misiniz bize? Hiç yaşadınız mı mesela böyle bir şey?
Tabii ki. Ben yaşadım evet maalesef. Biz Somali açıkları. Şimdi korsanlığı aslında dünya üstündeki korsanlığı e, üçe ayırabiliriz. Bir tanesi çok adi korsanlık dediğimiz gemiye girip ağır silahlarla değil, e, işte gemiden halat çalma ya da kıymetli madenleri alma diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Bu gibi korsanlık. Alo.
Bu duyuyoruz, duyuyoruz hocam, buyurun.
Tamam. Bu gibi e, korsanlıklar genellikle Hindistan, Malakka Strait dediğimiz Endonezya, Brezilya açıklarında olanlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunlar için aslında geminin yaptığı önlem gözcülüğümüzü arttırıyoruz. Akşam dahi olsa elimizde el fenerlerle dolaşıyoruz. Hatta bugün kendi dönem arkadaşlarımla konuşurken bile hatta o günleri andık.
Hı hı.
Sonrasında korsanlık bir boyut değiştir diyelim. Somali korsanlıkları diyelim.
Evet.
Bunlar gemiye girip gemiyi kaçırma üstüne. Gemiyi kaçırdıkları zaman gemiyi güvenli limanlarına götürüp fidye almak üstüne bir korsanlık var. Tabii burada gemi personeline ihtiyaçları da olduğundan dolayı gemi personeli çok çok iyi davranma durumları oluyor. Çünkü gemiyi onlar kullanmasını bilmiyorlar. Gemiyi kullanan ekip ayrı. Ee, buradaki buralara gittiğimiz zaman da aslında gemi için alınan önlemler şunlar. Öncelikle geminin bütün çevresini tel, e, razor wire dediğimiz dikenli tellerle çeviriyoruz.
Hı hı.
Sonrasında e, geminin etrafına e, yangın hortumları döşüyoruz. Çok etkili olmayabilir ama bizim tamamıyla amacımız e, gemiye girişlerini biraz daha olsun ertelemek, yardım gelene kadar.
Evet.
Sonrasında e, bazen gözcü koyabiliyoruz. Gözcüleri de şöyle, mesela bir tulumun içine tulumu dolduruyoruz, sanki orada bir gözcü varmış gibi. E, eski zamanlarda ge- geceliğin geçmekten, geceliğin geçtiğimiz zaman ışıklandırmaları art, arttırırdık. Gözcülüğü arttırdık ama şu anda fark ettik ki bizim ışıklandırmayı artmamız, arttırmamız onların işine geliyor. Bu yüzden e, özellikle Somali ve Nijerya taraflarına geçtiğimiz zaman tamamıyla kapanmaya gidiyoruz, karartmaya gidiyoruz. Bunu da bütün ışıkları kapatıyoruz. Seyir fenerleri dahil olmak üzere. Bütün ışıklar kapanıyor. Kameraların iç taraflarında hani bu e, mutfaklarda kullandığınız alüminyum folyolar var ya, içleri onlarla koyuyoruz.
Evet.
Çünkü içeride biz hayatımıza devam ediyoruz yaşam halinde. Işık, ışık süzmemesini engellemek için. Full karartmayla gidiyoruz. E, bu sefer de ama gündüz vakitleri tehlike olmaya başlıyor ki bu saldırılan gemi gene e, gündüz vakitlerine, yani gün ışığında gelmeye başladı.
Evet.
E, bu önlemlerin yanında eğer alabiliyorsak Guard alıyoruz şirketle ya da eskortla geçiyoruz. Eskort derken şöyle bir tane savaş gemisi oluyor. Etrafında o savaş gemisi e, kalkacağı ve e, varacağı yer belli. Bu ama sadece Somali bölgesi için geçerli. Maalesef Nijerya için olmayacağını birazdan anlatacağım.
Hı hı.
Ya eskort bölgesi, eskortla birlikte geçiyoruz. Önümüzde bir savaş gemisi, diğer gemiler bir mil mesafelerle sıra sıra geçiyoruz. Ya da bağımsız kuruluşlardan guard kiralanıyor. Genellikle iki guard geliyor.
Evet.
Bunlar da genellikle Babel Mendeb, Babel Mendeb, Kızıldeniz'in e, tam böyle Aden Körfezi'nin açıldığı o ince bir boğaz vardır. Orada guardları alıyoruz. Gemi çünkü oradan çıktığı zaman ya uzak doğuya gidecektir ya yukarıdan dönecektir, Körfez'e gidecektir. Körfez'e gittiği zaman yine Fujairah'ın bir yerinde guardları bırakıyoruz.
Hı hı.
Ee, eğer uzak doğuya gidiyorsa Sri Lanka'ya. Çünkü bunlarla birlikte bir limana giremiyoruz. Çünkü hiçbir liman devleti guardlarla, silahlı e, güvenlik görevlileriyle bir gemiyi limana almak istemiyorlar. Bunlar alırken bile
Bu bölge için peki e, guard kiralaması yapılabilir miydi mesela?
işte sorun bu. Bu bölge için şimdi biraz önceki örneğimde guard'ı alıp bırakabileceğimiz bir yer var.
Hı.
Ama burada gemi geldiği zaman Nijerya sularına girdiğimizden dolayı Nijerya hükümeti buna çok sıcak bakmıyor. Orada tam bir guard hizmeti yok bağımsız kuruluşlardan.
Hı hı.
Sadece Nijerya hükümetinin kendi e, deniz polisini kiralayabiliyorsunuz. E, deniz polisini de kiralasanız e, sadece on beş yirmi mile kadar duruyorlar. on beş yirmi mil derken hani bir nokta sekiz ikiye çarpın diyelim. elli kilometre. Bu gemiye e, saldırdıkları yer yüz otuz mil açık.
Doğru.
E, yüz otuz mil açık olması çok ciddi bir sorun. Belki oradaki gemi personeli bile e, çıktıktan sonra rahat bir oh çekmiştir. Artık e, kurtulduk der, der gibi ama maalesef yine bu taktik Somalilerdeki e, taktik. Çünkü bir tane eskiden sahile yakın yerdeki demirdeki gemilere saldırırlardı ki ben de oraya gitmiştim zamanında.
Hı hı.
E, ancak e, Somali'de bir tane mothership oluyor. Yine bu normal büyük bir balıkçı gemisi gibi bir gemi. O yüzden yakalanmıyorlardı. Çünkü e, Birleşmiş Milletler'in gemileri falan gittiği zaman da diyor ki biz balıkçıyız diyorlar. Bir şey de diyemiyorsunuz tabii doğal olarak.
Hı.
Ve yanlarında küçük skif tekneleri oluyor. Sürat motorları kıçtan. E, bu şekilde gemiyi gördükleri zaman e, gemiye maalesef hücum ediyorlar. Burada gemi, biz ne yapıyoruz peki? Bu önlemleri aldık.
Evet. Yani bir karşılık verilebiliyor mu o anda ya da işte haydutların çünkü yaklaştığı görülüyordur büyük ihtimalle, değil mi?
Evet.
Ya da ateş açıyorlar belki de, bir karşılık gelecek mi gelmeyecek mi diye anladığım kadarıyla.
Evet. Durum şöyle. Gemileri öncelikle skifleri çok ufak. Şimdi ufak olduğu için böyle beş milden altı milden görmeniz zor olur.
Hı hı.
Yakınlaşması lazım. Radardan da çok rahat belli olmuyor. Benim bile yaşadığım olayda e, yaklaşık iki mile geldiği zaman gözümüzle gördük. Radar halen göstermiyordu. Sonrasında alarm veriyoruz. Alarm verdiğimiz zaman zaten eğer gemide talim yapılmışsa geminin bir tane odası ki genellikle bu e, steering gear dediğimiz yani dümen dairesi oluyor.
Hı hı.
Dümen dairesi şöyle, geminin makine dairesinde geminin en alt kısmında dümen motorlarının ve dümen rodunun olduğu kısım.
Bu alan öyle e, dizaynında panik odası olarak dizayn edilen bir oda değil. Bu olaylar çıktıktan sonra gemilerin dümen dairesi dediler ki artık dümen dairesinde toplanın siz. Dümen dairesinde toplandığı zaman e, yardım gelene kadar orada bekleyin. Amaç kesinlikle ve kesinlikle rehine vermemek. Çünkü bir tane bile rehine verseniz e, komutanım daha iyi bilecektir, gemiye müdahale etmiyorlar. Biz de e, gemide o korsan bölgesinde e, guardlarla konuştuğumuz zaman guardların tek isteği oydu. Kesinlikle ve kesinlikle rehine vermeyeceksiniz. Şimdi o bölgede, o alan da şöyle bir alan. Bir kapısı var. Yangın geçirmez bir kapı.
Hı hı.
Sağlam bir kapı. Alan çok dar. Öyle yani on beş yirmi metrekare gibi bir şey düşün ama iki tane motor, dümen motoru, bir de rodunu düşündüğünüz zaman şöyle bir U şeklinde bir yer kalıyor. E, alan küçük. E, kapıyı da arkadan korsan olur diye, korsan geldiği zaman rahatlıkla girmesin diye oraya demir bir kapı da, hariçten demir kapı da olabilir. Şöyle bir engel de koyabilirsiniz. Onu oraya e, gemi personeli daha evvelden yapıp orayı kilitliyorlar. Oraya da telefon hattı çekiliyor.
Hı hı.
Telefon hattı çekilmesinin sebebi şu. E, alarm verildiği zaman, şimdi korsanlar geldi, korsanları görüyoruz. Hemen alarm verdik, mesajı gönderdik. Herkes aşağı iniyor, gemi kaptanı da dahil. Gemi kaptanı da aşağı iniyor, kilitleniyor. Ondan sonra oradan konuşma, haberleşme o odadan e, çekilen hatla yapılıyor. E, dümen dairesinin seçmesinin bir özelliği de gemiyi alıp götürmesinler diye. Çünkü gemiyi aldılar mesela. Bir, düşünelim ki gemiyi kullanmayı biliyorlar, sanmıyorum ama e, e, aşağıda dümen bizim <laughs> elimizde olduğu için sancak alamanı da yaparsınız.
Evet.
Gemi olduğu yere döner. Önemli olan geminin konumunu da bilmesi, e, gelen ekiplerin.
Peki.
E,
Şimdi devam edelim ama siz de göndermede yaptınız ya, komutanım da daha iyi bilecektir diye. O yüzden hemen Sayın Ertürk'e de sormak isterim o noktada.
tabii.
Lütfen unutmayınız sözünüzü. E, rehine vermemek neden önemli Sayın Ertürk ve burada siz bu olayı gördüğünüz zaman nasıl yorumluyorsunuz? Yani yanlış yapılan, eksik yapılan bir şey var mıdır? Halen bir irtibatın kurulmamış olması aynı zamanda biraz bu iş e, rehin, e, şöyle söyleyelim, yani korsanların inisiyatifinde olan bir şey midir bundan sonra artık müzakere etme kısmı? Nedir çıkarımınız? Ve bir yandan da ilk sorumu da söyleyeyim hemen. Yani bölgedeki istikrarsızlık büyük ihtimalle bütün bunları yaşatan şey değil mi?
Tabii ki e, rehine vermemek niçin önemli? E çünkü rehineyi verdiğiniz takdirde sizde pazarlık edebilme, fidye isteyebilme, para isteyebilme şansını karşı tarafa vermiş oluyorsunuz. Şimdi bu tipik bir deniz haydutluğu. E, esasında insanoğlunun denizi kullanmaya başladığından beri var olan bir suç. E, sorunuza da cevap vereyim. Deniz ticaretinin yoğun olduğu ancak otorite ve denetim zayıflığının görüldüğü alanlarda bunlar sıklıkla görülür.
Şimdi e, deniz haydutluğunu Birleşmiş Milletler e, Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin yüz birinci maddesi tanımlıyor, tarif ediyor, e, yasaklıyor, evrensel bir suç diyor ve bunlarla mücadeleyi devletlere, uluslararası sularla da e, devletlerin işbirliğine bağlıyor. Şimdi bakınız, bugüne kadar en çok duyduğumuz neydi? Afrika'nın doğusu, e, özellikle o Afrika boynuzu, Aden Körfezi, Somali açıkları, buraları duyuyorduk. E, bunlarla ilgili e, iki bin sekizden itibaren e, deniz gücü oluşturulmuştu. Biraz önce e, Sayın diğer konuğunda e, anlatmaya çalıştığı gibi eskort yapılıyordu, refakat yapılıyordu. Yani ticaret gemileri e, korunuyordu. Ama son yıllarda e, özellikle Afrika'nın batı kıyısı e, cazip hedef bulunabilecek alan haline gelmeye başladı. E, Nijerya'nın konumunu biliyoruz. E, özellikle e, dolandırıcılığın, devlet otoritesinin sorumlu olduğu bir bölge. İşte en son yaşadığımız e, Mozart e, gemisi, Türk konteyner gemisi burada saldırıya uğradı. E, şimdi e, ben, bendeki bilgi şöyle, yüz seksen mil açıkta. Size şöyle söyleyeyim, yüz seksen mil açıkta bir hedefi bulmanız, hele bir radarınız yoksa mümkün değil.
Hı hı.
Peki bu nasıl olmuş olabilir? E, A I S denen e, otomatik e, tanıma sistemi cihazlarıyla yapılabilir. İşte ne bileyim e, bir gemiden onları ele geçirmişlerdir veya bir gemiden bilgi alıyorlardır, yardım alıyorlardır. E, böyle bir şey olabilir. E, bu konu tabii e, araştırmaya muhtaç. E, bir de bu deniz haydutluğunun yanında tabii ki ilk e, göze çarpan bir deniz haydutluğu fidye istenecektir ama bugün şu ana kadar elimizde böyle bir veri yok e, talep edildiklerine dair.
Evet.
Ama aynı zamanda bu e, radikal İslami örgütlerin e, Türkiye'ye karşı bir talebi, şantajı olabilir. Bu tür haydutlar bunun için taşeron olarak kullanılabilir. E tabii devletin görevi bu. Bunları e, yapabilir, araştırabilir. MİT de var. E, bakınız, Afrika'nın doğusunda böyle bir görev icra ediliyor. E, gerçekten de deniz haydutluğu Afrika'nın doğusunda e, azaltılmış durumda. Son yıllarda Afrika'nın batısında işte Gine Körfezi yaşadık. E, başlamıştı ama ilk defa bir e, Türk donatanının e, sahip olduğu gemiye e, böyle bir şey yapıldı. E, bir de e, can kaybı da var. E, peki e, neler yapılabilir?
Evet.
E, şöyle söyleyeyim. E, uluslararası bir kere e, işbirliğine ihtiyaç var. E, Şu söylenemez, yani Türk donanması e, bugün dünya denizlerinde her tarafa giden ve gelen e, Türk bayraklı gemiler veya Türk sahipli gemiler var. Hepsine tek tek eskort ve refakat veremeyeceğimize göre bunu bırakın Türk donanmasının yapabilmesine, Amerikan donanması, İngiliz donanması da yapamaz. O zaman ne yapılması lazım? Bir uluslararası e, işbirliğine ihtiyaç var. Afrika'nın doğusunda icra edilen gibi böyle bir deniz gücüne ihtiyaç var. Görünen o ki e, Afrika'nın batısındaki bu belirsizlik, bu otorite boşluğu artarak devam edecek. E, onun için e, Türkiye e, bu konuda Birleşmiş Milletler nezdinde, NATO nezdinde, A B nezdinde de girişim yapabilmeli, yapmalı e, ve bunun önünü e, açacak.
Evet.
Yani uluslararası bir e, deniz gücünün oluşturulması, aynen Afrika'nın doğusunda olduğu gibi batısında da, çünkü burası artık bir e, belli oldu ki e, tehlikeli bir bölge. Niçin? Burada deniz trafiği yüksek ama bir otorite ve denetim boşluğu var. Bu önümüzdeki aylarda ve yıllarda da devam eden bir tehdit olacaktır.
Peki, yani buradaki otorite boşluğu aslında bir nevi e, Ça- Çağlayan Hocam'ın da az evvel belirttiği şey, yani bir guard e, sağlanamıyor ya da işte e, bunun gibi başka bir, değil mi, eskort sağlanamıyor. E, hem devam ediniz lütfen Çağlayan Hocam sözlerinizi az evvel yarım kalan, hem de bir yandan bundan sonra peki nasıl süreç işleyecektir? Siz nasıl öngörüyorsunuz? Kendi yaşanmışlıklarınızdan da bize biraz da anlatarak yol alarak tabii.
Evet. Evet. Ee, burada komutanımın dediği şimdi e, eskort olayı için bir şey söylemek istiyorum. Şimdi oradaki alan çok büyük. Ve normalde Aden Körfezi'ne baktığınız zaman gelen gemilerle giden e, yani geliş ve çıkış rotaları aynı. E, yol savaş gemileri bir yerden alıyorlar A noktasından B noktasına bırakıyorlar. Sonra B noktasından tekrardan A noktasına geri geliyorlar.
Hı hı.
Ama Nijerya'da böyle bir durum söz konusu değil. Ve dediğim gibi alana baktığınız zaman e, oraya on tane gemi koysanız, yirmi tane gemi, otuz tane gemi koysanız, yani bir Türkiye haritasını düşünün. Aynı onun boyutunda bir alan var orada. E, burayı maalesef ve maalesef dediğim gibi hocam, e, komutanım da belirtti biraz önce, e, eskortla maalesef çözülecek bir durum değil. E, diğer hususa geldiğimiz zaman e, rehi, bundan sonrası için şöyle olacak.
Bundan sonrası için, evet.
Bize de biz orada çalıştığımız zaman e, böyle toplantı dirilleri, talimleri yaptığımız zaman söylenen şey şuydu. İlk başlar çok sert geçecek derlerdi. Yani ilk e, rehine alındığı an Çok şiddetli geçebilir. Bunda da zaten benim aldığım haberlere göre şeyi kesmeye başladıkları zaman kapıyı kesiyorlar.
Hı hı.
Kapıyı kesme altı saat yedi saat sürüyor. E, tabii burada görüşmeler oluyor ancak yüz seksen mil açıkta. Normal bir gemi yirmi mil, yirmi mil yapar. yirmi knot bile yapsa dokuz saat yapar oraya ulaşmaları. Ki emin olmaları lazım ki gemiye müdahale etsinler. E, ve kapıdan herhalde bir böyle bir tarıyor birisi.
Evet.
O maalesef ikinci mühendisin isabet ediyor. Hatta dördüncü kaptan da. E, bize söylenen şey şuydu. Rehin aldığınız zaman hiçbir şekilde direnmeyeceksiniz. E, kendi dilinizde konuşmayacaksınız. İlk zamandaki süreç biraz ağır geçecek çünkü onlar da yani korsanlar da e, daha sonra rahat etmek için, çünkü ne kadar kalacağınız onlarla belli değil. E, ilk başları biraz sert müdahalelerde bulunacaklar size. Ve maalesef ve maalesef e, yani çok üzgünüm ama West Coast'un e, ne derler böyle deniz haydutluğu diğer bölgedeki deniz haydutluklarından biraz daha sert ilk günleri olarak.
Hı hı.
E, Somalilerde mesela e, yine gemilerimiz orada oldu, kurtarıldı. Oradaki insanlar e, korsanlar hakkında bize iyi davrandılar dediler mesela. Ama West Coast'ta maalesef biz de gittiğimiz zaman arkadaşlarımız da çok şiddet gördüklerini söylüyorlar. E, yalnız üç dört gün işte ilk bir kritik periyot, üç dört gün sonra, e, bundan sonra zaten artık devletler bile girse bundan sonra adamlar bunu para için yaptılar belli.
Ne isteyeceklerdir acaba?
Ve sigorta...
Nasıl bir meblağ bekleyeceklerdir acaba? Ve nasıl bir irtibat? Şimdi az evvel onu da sormaya çalıştım. Yani inisiyatif şu anda e, korsanların elinde midir?
Evet.
Yani onlar ne zaman isterlerse irtibat kurarlar.
Evet.
E, ne, ne istediklerini, taleplerini dile getirirler. Böyle midir yani?
Doğru. Şimdi sigorta firmaları devreye girecek.
Şirketle mi iletişime girerler yoksa yani devlet kurumları, bilemiyorum gerçi otorite boşluğu varken hangi devlet kurumuyla hangi kurum görüşecek, o da ayrı bir mesele ama.
Evet, evet. Şimdi onlar çok enteresan bir şekilde işte e, sigorta firmalarıyla iletişime geçecek. Şirket aranacak. Sigorta firması işici dahil olacak. Çünkü bir de bu korsanlık çıktıktan sonra yeni bir sigorta dalı çıktı. Yani korsanlık sigortası var ve oraya giden e, firmalar bunu yaptırıyorlar gemilerine. Hatta guard aldıkları zaman işte primleri düşüyor Somali bölgesi için konuşmak gerekirse. Ve bu bunun gibi bir e, onlar sigortalıdır o gemi çok yüksek ihtimalle. E, sigorta firmasından bu para çıkacak ve görüşmeler, pazarlıklar başlayacak. Bundan önce e, kaçırılan bir gemimiz daha vardı. İki hafta falan kaldı galiba. Orada ve Allah'tan ölüm olmamıştı. Oradaki ücreti de aslında biz bilmiyoruz ama söylenen milyon dolarlar civarı bir şey.
Anladım.
Öyle bir şeyler, dediğim gibi bunun tam doğruluğunu bilmiyorum ama öyle duymuştum.
Bundan sonraki süreçte o zaman e, Sayın Ertürk bize ne söyler? Nasıl bir süreç yönetimi ve kriz yönetimi yapılmalı ki o on beş kişiyi aynı şekilde kazasız belasız ülkeye de getirebilelim? Ne dersiniz efendim?
Öncelikle e, bu kaçıranların e, amaçlarının ne olduğunu, e, ne kadar fidye istediklerini filan bu konudaki bilgilerin bir olgunlaşması lazım.
Bu önemli tabii.
E, ondan sonra değerlendirilmesi lazım. E, ben e, o alanın e, bayağı büyük olduğunu biliyorum. E, buradan geçen ticaret gemilerine tek tek eskort vermenin güçlüğünü de biliyorum ama e, burayı kontrol altına alabilmek için ne bileyim Ümit Burnu'ndan gelip kuzeye çıkan gemileri e, sahile çok daha uzak mesafelerden geçirebilmek mümkün. Örneğin kritik yerlerden geçerken AİS'lerin oflanması, kapatılması düşünülebilir ve rotolama sistemi yapılabilir, kanallama sistemi yapılabilir. Yani e, oluşturulacak deniz gücü o kanalları korur, trafikleri ise o kanallara yöneltilir, o rotalara yöneltilir. Daha kolay kontrol edilebilir, e, caydırıcı olunabilir ya da e, bu tür tehlike belirli bir eşiğin altına indirilebilir diye düşünüyorum. Evet, tehdit büyük. Her şeyden önce o bölgede bir istikrara, o bölgede bir denetime ihtiyaç var. Ama bunun ötesinde belli ki Afrika'nın batısı için, e, Gine Körfezi ve yaklaşmaları için bir deniz gücüne, bir uluslararası işbirliğine ihtiyaç var. Madem Türkiye'nin başına çok ciddi bir bela geldi bu konuda, yaşam da kaybettik.
Evet.
Bu konuda uluslararası girişimi başlatabilir, bunun girişimlerini yapabilir diye e, düşünüyorum.
Bundan sonra en büyük gereklilik bu anladığımız kadarıyla.
Bir şey eklemek istiyordum ama e, e, sö- söylenilen şey var aslında.
Buyurun, buyurun.
Yani oraya girerken zaten gemiler A I S'lerini kapatıyorlar. A I S'ler açık girmiyor oraya. Dediğim gibi karartmayla giriyoruz. Aynı zamanda reporting point var. Orada bir bölge var. Voluntary Reporting Area diye.
Hı hı.
Tam böyle ekvator kısmına girdiğimiz zaman oraya girdiği zaman gemiler İngiltere ve Fransa'nın ortak kurduğu bir e, oradaki M R C C'leri toplayıp bir Corporation Center kurmuşlar. Oraya initial report gönderiyoruz. Ben bu bölgeye girdim diye. Sonrasında her günde düzenli olarak oraya mesaj atıyoruz.
Hı hı.
Ben şu anda şu mevkideyim, ben şu anda limandayım, ben şu anda çıktım, şuradayım diye her gün atıyoruz. Çıktıktan sonra final report'u atıp işi bitiriyoruz. Ancak buradaki sorun şu, işte saldırı olduğu zaman mesela muhtemelen oradaki konteyner gemisi bütün söylenenleri yapmıştır. Bizim gemimize de saldırı olduğu zaman alarm verip aşağı indikten sonra telefonumuz devamlı çaldı. Telefon, telefon, telefon açıyorum. İşte Türkiye'den arıyorlar, şirketten arıyorlar. Açıyorum. Ukmatu'dan, yani Somali bölgesine bakan e, birimden arıyorlar. Hatta bir süre açtım. Türk savaş gemisi aramıştı. İşte bana sorular soruyor.
Hı hı.
O sırada yaklaşmışlardı. Yani biz çatışıyorduk. Gemimizde guard vardı. Dedim mesela ne kadar senin mesafen ne kadar bana? iki yüz mil güneyindeyim dedi süvarisi. Şimdi iki yüz mil maalesef işte bir gemi devamlı ıı, istediğimiz yerde olmuyor. Orada en büyük yardımcımız ne oldu? V H F'ten yani telsizden de yardım istemiştim. Artık her şeyden çünkü <laughs> yardım istiyordum.
Tabii.
Ee, arka tarafımızda yaklaşık yirmi beş otuz milimizde bir tane Hint savaş gemisi cevapladı. Tamam kaptan sakin ol, helikopter kaldırıyorum dedi. Sonra zaten e, yakın olduğu için helikopteri direkt gördük. Helikopteri gördük, korsanlar da gördü. Gör, bakıyorum çünkü onlar da arkaya baktılar ve direkt uzaklaştılar gittiler. Helikopteri görünce, yani yakında bir savaş gemisini görünce bu çok caydırıcı oluyor. Burada evet ben Türker Bey'e e, tamamıyla katılıyorum. Orada bir koridor yapılıp orada nasıl Somali Aden Körfezi'nde e, bir şey oldu yapıldıysa e, e, eskort programlaması Nijerya tarafına da yapılabilir ama bunun için öncelikle Nijerya'nın karasularına girildiği için Nijerya'nın onay vermesi lazım. E, bir de öyle bir durum var.
Anladım. Bu önemli. Bu önemli. Ee, peki bir yandan e, şimdi siz de kendi yaşadıklarınıza bakacak olursak e, şöyle bir şey var mı? Yani mürettebatın, kaptanın, kaptan silah taşıyabiliyor galiba değil mi? Karşılık verebilir mi bu anlamda bilmiyorum ama.
Ya hayır, öyle bir öyle bir algı var ama yok öyle bir şey.
Heh, var mı böyle bir şey?
Çünkü e, gemide silah olması olduğu zaman çok büyük sorun. Limanlara giremiyorsunuz. Limanlarda sorun oluyor. Bayrak devletinden izin almanız lazım. Ee, orada
Bundan dolayı değil mi? Yani silah taşıyamama durumu bundan kaynaklanan bir şey. Yani her limanda bir şekilde hesabını vermek ve o da zaman alan bir şey anladığım kadarıyla.
e, tabii. Bir de yani şöyle düşünün. Şimdi silah olduğunu düşünün.
Hı hı.
Silah olduğunu düşünün. Ben dört tane haydut <laughs> geldiği zaman Türkiye, Türkler belki bilir.
Ne yapacağım?
Ben ateş edemem. Çünkü düşünün ki kazayla ben onlardan bir tanesini vurdum. Şimdi ben bir savaşçı değilim ki.
Tabii.
Bir tanesini vurdum, öldürdüm. E şimdi o dört kişi ya da beş kişi gemiye geldikten sonra benim ve benim mürettebatıma nasıl davranacağını düşünebiliyor musunuz? Ben o riske nasıl gireyim? Olsa da kullanmam. Bu benim kendi şahsi fikrimdir.
Anladım, anladım.
Onu bilemem ama yani dediğim gibi orada gemiye e, girdiklerim, gemiye binmişlerse, geminin üstüne binmişlerse, gemiyi eğer herkes aşağıda değilse köprü üstüne çıkmaları üç dakika falan alıyor. Biz talimlerde bunu denettim yani. Bir tane gemiciyi baş tarafa koymuştum. Alarm verdim. Herkes toplandı. Gemici korsanmış gibi davrandı.
Hı hı.
Ve her yeri biz kapatmıştık, kilitlemiştik. E, razor wire'la donatmıştık. Adam ona rağmen üç dakika sonra baktım köprü üstünde sancak tarafta gördüm adamı. Yani çıkıyor.
Çıkabiliyor yani. Bundan çok da bir kaçış yok anladığımız kadarıyla.
Yani bir yerden tabii yani gemiye içine bindiği zaman eğer o ne derler geke dairesi ya da panik odasını çok çok iyi tutamazsak ki burada bence tutmuşlar.
Heh.
Yani altı saatte, evet yedi saat az bir süre değil.
yedi saat uğraşılmış tabii.
Yani o mesela Somali açıklarında belki olsaydı belki mutlaka birileri gelirdi orada. yedi saat uzun bir süre ama alan büyük işte yüz seksen mil açıkta olunca maalesef böyle oldu.
Peki o zaman Türker Bey de son olarak aslında belki kısa kısa almış olayım. Şimdi on beş kişinin, on beş denizcinin aileleri şüphesiz ki yani hepsi iyi bir haber bekliyorlar. Şu anda da endişelilerdir. Yani biraz müsterih olabilecekleri bir durum var mıdır aynı zamanda? Türker Bey ne söyleyebiliriz?
Şu e, safhada e, saldırganların, haydutların bu e, rehinelere e, kötü bir şey yapacaklarını değerlendirmiyorum.
Hı hı.
Şu an için pazarlık için onların yaşamı re, şeyler için de, saldırganlar için de değerli. E, önemli olan e, ilk haberi aldıktan sonra, yani ne istiyorlar, para mı istiyorlar, bu konuları öğrendikten sonra bu krizi yönetmek lazım, iyi yönetmek lazım ki hasarsız, kimsenin başına bela gelmeden e, kurtarmak için e, katılıyorum ben de. E, gemi personelinin işi değil çatışmaya girmek. O e, özel ehliyetli, özel eğitimli, e, işte ne bileyim guard, muhafız ne derseniz deyin bir ekip işi ama bu da bir organizasyon işi. Yani ben gemime ne bileyim Türkiye'den kalkarken bir on beş kişilik ekip aldım. Artık bana bir şey olmam olmuyor. Çünkü gittiğiniz limanlarda o e, ülkenin iç hukuku e, gibi böyle kısıtlar var.
Tabii.
E, yani burada bile bir uluslararası işbirliğine ihtiyaç var. Ne bileyim e, bu rotalama sırasında gerekirse e, gardlar nerelerden alınır, nerelerde bırakılır, ne kadar taşınır, hangi silahları üzerlerinde bulunur gibi bu bile bir çalışma.
Bu işbirliğinin peki kurulmasında Türker Bey çok özür diliyorum ama bu işbirliği neden şimdiye kadar net bir şekilde ya da dediğiniz kadar etkin bir şekilde kurulamamış peki? Burada bir...
Şöyle söyleyeyim, şöyle Afrika'nın doğusu için yapıldığı çok başarılı oldu.
Heh.
Şu anda Afrika'nın batısında bu tehdit yeni gelişiyor.
Batısı için.
Ve Türkiye'nin başına da ilk defa geldi.
Anladım. Anladım.
Bilemiyorum, e, şu anda Türkiye'nin başına gelenden daha ciddi bir olay oldu mu Afrika'nın batısında? Ben henüz böyle bir şeyler rastlayamadım ama olabilir tabii. E, bu andan itibaren e, bu tehdide karşı reaksiyon gösterilmeli, işbirliğinin önü açılmalı, e, alternatif planlar yapılmalı diye değerlendiriyorum.
Peki. E, Çağlayan Hocam bir cümlede son söz sizden alayım. Belki on beş denizcinin aileleri için bir şey söylersiniz. Bundan sonrası için iyi haberler bekleyelim diyelim mi?
Bence diyelim inşallah kazasız belasız e, bu süreç tamamlanır ve evlerine, eşlerine, çoluklarına, çocuklarına, annelerine, babalarına, arkadaşlarına kavuşurlar.
İnşallah.
Çok üzüldük. Umarım iyi sonuçlanır diye.
İyi haberlerini bekleyelim. Çağlayan Top Galatasaray Üniversitesi'nden öğretim görevlisi, aynı zamanda bir kaptan, onu da ifade edelim ki tecrübesi de olan bir isim. Bu alanda da böyle bir hadisede de ve emekli Tuğamiral Türker Ertürk komutanımız. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Evet.
Kolaylıklar diliyoruz efendim.
İyi yayınlar. Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz.